Şeriatta %99 ahlak, ibadet, ahiret ve fazilete aittir. Şimdi bu birliğin bütün özelliklerini tek tek saydı. Bakın burada da ifade ediyor. Yani Kur'an'ın hükümlerinde de bunlar var. %99 ahlak, ibadet, ahiret ve fazilete ait. %1 nispetinde siyasete mütealliktir. %1. Peki o %1'lik kısım, idare ile ilgili kısım sana bana bakıyor mu? El cevap bakmıyor. Ne diyor? Onu da ulul emirlerimiz düşünsün. Ya seçmişsin birisini bir yere yerleştirmişsin. Bırak onu da o düşünsün. Sen niye kahvanede oturup sabahtan akşama kadar bir devleti yıkıp yerine diğer devleti kurmaya çalışıyorsun ki? Bu şekilde muhabbet edenler sittin sene gidip gelip hiçbir şey kurmuyorlar. Ömürlerini mahvedip berbat ediyorlar. Ama oturup şöyle Kur'an'ı bir kelam okusalar, öyle mi? Bir sohbet yapsalar, kalpleri, ruhları, gönülleri ne yapacak? İstifade edecek.